HZ. İsa'nın öldüğü yanılgısını öne sürenlerin propagandaları HZ. İsa Aleyhisselam'ın tanınmamasına neden olacaktır. HZ. İsa Aleyhisselam'ın yeniden yeryüzüne geleceği dönemde bazı insanların HZ. İsa'nın öldüğü ve ikinci kez gelmeyeceği yanılgılarını sürekli gündemde tutmaları da HZ. İsa'nın tanınmasını engelleyecek nedenlerden biri olabilir. Oysa Kur'an'da HZ. İsa Aleyhisselam'ın ölmediği ve öldürülmediği açıkça bildirilmiştir. Peygamberimizin hadislerinde de HZ. İsa'nın ikinci kez yeryüzüne geleceği pek çok detayıyla müjdelenmiştir. Ayrıca Kur'an'da HZ. İsa'nın yeniden dünyaya geleceğine işaret eden birçok ayet bulunur. Tüm bu gerçeklere rağmen bazı kimseler konu hakkında yeterince bilgi sahibi olmadıklarından ya da bazı ön yargıları nedeniyle HZ. İsa'nın öldüğü yanılgısını öne sürmekte ve yeniden dünyaya gelmeyeceğini iddia etmektedirler. Bu yanılgıya kapılmış olanların propagandaları insanların büyük kısmını etkisi altına alıp onların da aynı aldanışla hareket etmelerine neden olabilir. Bu koşullar altında HZ. İsa ikinci kez yeryüzüne geldiğinde pek çok insan HZ. İsa Aleyhisselam'ı tanımayacak olabilir.